Merhabalar, İskenderun Demirçelik'e bakıyoruz. Aslında hissesini uzun süre taşıyan, güzel yatırımını yapan, değer yatırımı yapan insanlar için de oldukça güzel bir hisse. Hisse trendini bozmadan güzel güzel yükselmiş. İşte uzun süreli bekleyebilen, sabırlı olan hisse yatırımcıları için de çok güzel bir örnek. Bu hissede aslında her şey şu an yolunda gözüküyor. Hissede dikkat edilmesi gereken seviyeler var. Bir tanesi bunların 10.66. Hisse olası geri dönüşlerde 10.66 desteğinde kendine yer edinebilir. Bu seviyenin altına düşmediği durumda ise boğa piyasasında yoluna devam edecektir. Bu seviyeyi hep göz önünde tutarak 10.66 sonrası da 10.25 seviyesini göz önünde tutup kar seviyelerimizi doğru ayarlayıp izlemeye devam edebiliriz. Kârda olduğunuz durumlarda özellikle de boğa piyasasındaki hisselerde kârda oturmak aslında oradan oraya zıplamaktan çok daha karlı bir yöntemdir. Hisse şu an 11.56'daki Fibo direncine aslında takılmış durumda. Bakın oranın üstüne altına gidiyor geliyor ve orayı geçmeye çalışıyor aslında. Ve burası aynı zamanda bakın bir kanal direncini temsil ediyor. Tam o kanal dirençlerine geliyor, tekrardan kar realizeleri oluyor. Tabii bu tarz yükseliş yapmış hisselerde kar al yapan insan sayısında çok olması oldukça doğal. Hisse bu noktada kendine bir yatay kanal yapıp ve burada yeterli gücü toplarsa, bakın zaten hacim de oldukça iyi. Şuradaki bakın, yani son 3-4 aydaki hacim de oldukça güzel. Ve buralarda kendine bir yatay kanal yaparsa ve yukarı yönlü hareketine devam etmek isterse nereye gidebilir? Gideceği ilk nokta aslında bu yatay direnci kıracağı noktalar. Yani 12 seviyedir. 12.20, 12.25 seviyeleri. Ki oraları hacimli bir güçlü kırarsa 13.24 seviyesine gelecektir. Şimdi bir seviyesi önemli olacaktır. Çünkü oldukça da iyi bir yükseliş potansiyeli. Yani hisse neredeyse 5'lerden beri hemen hemen sürekli yükseliyor. 13.24 seviyesi bizim için kritik bir seviye olacaktır. 1.618 çok güçlü bir trend seviyesidir. 13.24'ün üzerinde tekrarlı kapanışlarda artık 13.24 18.08 kanalına girecektir hisse. Yani bu kanal içerisinde yukarı aşağı hareketler görebiliriz ve 13.24'ü kendine destek yapacaktır.
Tabii öncelikle biz 11.56 üzerinde tekrarlı tutunma görmeliyiz ve aslında bu trend direncinin de kırıldığını görmeliyiz ki yukarıları hedefleyebilelim. Sonuçta kar zarar kardeş. İz süren stoplarınızı kısa tutmalısınız. Yalnız hisse şu an boğa piyasasında olduğu için de izlemek oldukça iyi bir opsiyon gözüküyor. Güzel bir hisse. Önü de açık duruyor. Umarım dirençlerin geçildiği, desteklere hiç uğramadığı güzel bir dönem olur önümüzde. Başarılar.